Aşağıdaki su kapları kendi içinde eş bölmelerden oluşmaktadır. Birinci kapta 3,6 litre, ikinci kapta 2,4 litre ve üçüncü kapta 0,8 litre su bulunmaktadır. Birinci kaptaki suyun 2 bölü 3'ü, ikinci kaptaki suyun 1 bölü 3'ü, üçüncü kaba aktarıldığında kaplardaki suyun seviyeleri hangisi gibi olur? Öncelikle kapları dışarıya çizelim. Bakın bu birinci kap, bu kabımız ikinci kap ve bu da üçüncü kabımız. Bize verilen neydi? Birinci kapta 3,6 litre su var. Kaç bölmeye denk geliyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölmeye denk geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölmeye denk gelecek şekilde dolu olursa 3,6 litrelik su varmış. İkinci kapta 2,4 litre kaç bölmeye denk geliyor? 1, 2, 3 bölmeye. 1, 2, 3 bölmeye denk gelecek şekilde dolarsa 2,4 litre varmış. Üçüncü kapta 1 bölmeye denk gelecek şekilde dolu olduğunu söylüyor. Ve bunda da ne kadar su varmış? 0,8 litre. Birinci kaptaki suyun 2 bölü 3'ü. Bulalım hemen. Birinci kapta 3,6 litre su vardı. Onu da 36 bölü 10 olarak yazabilirim. Bunun 2 bölü 3'ünü buluyorum. Yani 2 bölü 3 ile çarpıyorum. Sadeleştirelim. 3'ü 3'e böl 1, 36'yı 3'e böl 12. 2 kere 12'den 24, 1 kere 10'dan 10. Yine sadeleştirelim. 24'ü 2'ye böl 12, 10'u 2'ye böl 5. 12 bölü 5'i ikinci kaptaki suyun ise 1 bölü 3'ü. İkinci kapta 2,4 vardı. Yani 24 bölü 10. Bunun 1 bölü 3'ünü bulalım. 1 bölü 3 ile çarpıyorum. Sadeleştirelim. 3'ü 3'e böl 1, 24'ü 3'e böl 8. Ne geldi? 8 bölü 10. Onu da sadeleştirirsem 4 bölü 5. Yani ikinci kabında 1 bölü 3'ü üçüncü kaba aktarılıyor. Son seviyeler nedir demiş. Bunların virgüllü hallerini de bulalım çocuklar. Hani aktarılmış hallerinin virgüllü olarak bulursak işlem kolaylığı olacak. 12 bölü 5 virgüllü olarak neye eşittir? Önce paydasını, az önce ne vardı? 10'du değil mi paydasında? Paydası 10 iken virgüllü hale çevirmek daha kolay. 24 bölü 10 aslında 2,4 demektir. 8 bölü 10 ise aslında 0,8 demektir. Şimdi 2,4 ve 0,8'i 0,8 olan kaba, yani 3. kaba aktarılıyor. Ne kadar aktarılmış 3. kaba? 2,4 artı 0,8. 4, 8 daha 12. 2, 0 daha 2, 1 de elde 3. Yani 3,2'si ikinci kaba üçüncü kaba aktarılmış. Üçüncü kabın her bir bölmesi 0,8 alıyordu. O zaman 0,8'i vardı içinde. 3,2 daha gelirse, yani kaç bölme yükselir? 3,2'yi 0,8'e bölmem lazım. 3,2 bölü 0,8 diyorum. Virgül kaydırıyorum. Bir basamak sağa kaydırdım, 32 oldu. Paydayı da aynı şeyi yapacağım. Bir basamak sağa kaydırdım, 8 oldu. 32'yi 8'e bölersem 4. Yani 4 bölme daha yükselmesi gerekir. Önceden bir bölme yüksekteydi. 4 daha ekledim. Ne olacak son aşamada? 5 bölme olacak değil mi çocuklar? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. A seçeneğinde 5 bölme. B seçeneğinde 1, 2, 3, 4 olmadı. C seçeneğinde 1, 2, 3, 4 olmadı. D seçeneğinde 1, 2, 3 olmadı. 5 bölme olması gerekiyordu. Sadece 3. kaba bakarak bile yanıtımızı bulmuş olduk. Cevabımız A seçeneği. Yukarıda verilen buzdolabının üzerindeki B noktasının yerden yüksekliği 0,64 metredir. Buzdolabının en üst noktası olan C noktasının yerden yüksekliği ise 1,41 metredir. Çocuklar demek ki B noktası 0,64, C noktası ise neymiş? 1,41 metreymiş. Buzdolabının üzerinde B noktası ile C noktası arasında bir yerde duran buzdolabı magnetinin yerden yüksekliği hangisi olamaz? Çocuklar kesinlikle B ve C'nin arasındaysa B'nin yukarısında olacak. Yani 0,64'ten daha büyük bir sayı olacak. Dolayısıyla 0,64'ten küçük sayıları alamayız. Yani 0,089 ve başka yok. C seçeneğini alamayız. 0,64 ile 1,41 arasında olması lazım. 1,41'den büyük olanları da alamayız. Bunların hepsi söylediğim kurallara uygun. Dolayısıyla alamayacak olduğumuz seçeneğimiz C seçeneği. Karenin içine herhangi bir sayı yazıldığında sayı onda birler basamağına yuvarlanır. Yuvarlağın içine bir sayı yazıldığında sayı yüzde birler basamağına yuvarlanır. İşlemleri tanımlanıyor.
Örnek olarak karenin içine bir sayı yazmış ve bu sayıyı onda birler basamağına yuvarlayarak çıkarmış. Yuvarlağın içine yazsaydı yüzde birler basamağına yuvarlayarak çıkaracaktı. Buna göre ifadesinin sonucu kaçtır? 1,53 sayısı karenin içine yazıldığı için neye yuvarlanacak? Onda birler basamağına yuvarlanacak çocuklar. 1,53'ü onda birler basamağına yuvarlayabilmek demek, buradaki 3'ü atmak demektir. 3'ü attığımız zaman geriye 1,5 kalır. 3,746 sayısı yuvarlağın içine yazılmış. O da ne olacak? Yüzde birler basamağına yuvarlanacak. Yani 6'yı atacağız. 6'yı atarsak yanındaki sayıyı 1 arttırmamız gerekir. 4 iken 5 olur. Aynı şekilde 0,249 sayısı da yuvarlağın içine yazılmış. Yani yüzde birler basamağına yuvarlanacak. Yüzde birlere yuvarlarken 9'u atacağız. Yanındaki sayı 1 artacak. 4 iken 5 olacak. Yani 0,25 oldu. Bu durumda verilen işlemleri hemen çözümleyelim. İşlemlerimizin ilki 1,5 artı 3,75 bölü 0,25. Çocuklar 1,5 ile 3,75'i kenarda toplayalım. 3,75 diyorum. 5, 5, 7 daha 12, 1, 3 daha 4, 1 de elde 5. Yani pay kısmımız 5,25, payda kısmımız 0,25 oldu. Nasıl düzenlerim? 5,25 yerine 525 bölü 100 yazarım. 0,25 yerine 25 bölü 100 yazarım. Birinci sayı aynen kalır. Yani 525 bölü 100 aynen kalır. İkinci sayı ters çevrilir, çarpılır. 100 bölü 25. Ve yüzler sadeleşir. 25'i 25'e böldüm bir defa. 525'i 25'e bölersem çocuklar 21 defa olduğunu görürüm. Dolayısıyla pay kısmımız 21, paydası 1 oldu. 21 bölü 1'den sonuç D seçeneği.